Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hanlara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan. Gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost?
Bize A K P Kemalistler geliyor.
İzle.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Gel gelsene. Niye orada geziyorsun sen? Gel buraya gel gel.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Kemal gel.
Sevgili dostlar, sizleri ön tarafa alabilir miyim? Uğur ileri doğru. Uğur ileriye.
Şöyle geçiyorum. Çekebiliyor musun oradan? İyi yer bulmuşsun. Dikkat et ama ya. Yok hayır. Gitme gitme. Araba şuraya gel.
Gençliğin umudu, sevgili il başkanı Nuri Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Şunun arkasına girsene. Hareket edersen düşersin.
Hoş geldiniz dostlar. Yüreğinde sevda, içinde barış. Bir söz vermiştik yola çıkarken otuz Mart'ta altı oklu bayrağı bu burca dikeceğiz diye. Bugün görüyorum, bu inanç sizde var. Ben sevdamı sizlerden aldım dostlar. Çıktık yola geldik bugüne. Artık Cumhuriyet Halk Partisi herkesin umududur. Artık bu umut tüm Türkiye'ye ait, tüm Türkiye için gerekli bir umuttur. Ülkemizin savaşa sürüklenmeye çalışıldığı bugün de artık her zaman insanlara buradan haykırıyoruz. Savaşa hayır diyoruz. Evet, bugün bizlerle beraber olan Cumhuriyet Halk Partisi tarihi içerisinde yer alan sevgili il başkanlarımın hepsine hoş geldiniz diyorum. Evlerini, tarlalarını, köylerini bırakan, emeğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne harcayan değerli ilçe başkanlarım, sizler de hoş geldiniz. Geleceğe umutla bakan, geleceğin aydınlık yüzü olan gençlerim, sizler de hoş geldiniz. Eller öpülesi annelerim, kadınlarımız, bizim geleceğimiz, annelerimiz, sizler de hoş geldiniz. Ve bugün gelmişlerdir. Bu yürüyüşümüz yirmi altı Ağustos'ta başlamış, bir Eylül'de Büyük Komutan Mustafa Atatürk'ün söylediği gibi ordular ilk hedefiniz Akdeniz şiarını dokuz Eylül'de taçlandırmışlardır. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide düşmanı denize döktük. İkinci anlam olan gün kutluyorum dostlar. Evet, doksan yıllık bir çınarın gölgesindeyiz. Bu çınar bizi bugüne getiren çınar. doksan yıl içerisinde bu çınardan hiçbir şey eksilmedi arkadaşlar. Ama ben iddia ediyorum on yıl sonra Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarlarında A K P'yi hatırlayan bile olmayacaktır. Sizi saygıyla, saygıyla selamlıyorum.
Mustafa
Evet, biraz önce bir caddede yürüdük dostlar. Maalesef yürüdüğümüz caddeden sadece özel bir firmaya ait araç geçmektedir dostlar. Bugün buradan sesleniyorum. Esnaf arkadaşlarıma ulaşım için